Evet, şu anda Mercan Toprak Mahsulleri Ofisi'ndeyiz. Araçlar bekliyor. Sıraya girmişler ama aslında sistemde şu var. Yani önce bir randevu sistemine göre buğdaylar alınıyor. Önce randevular alınıyor ve daha sonra da buğdaylar burada teslim ediliyor. Yine edildikten sonra ödemelerin bir ay veya 1,5 ay içerisinde yapılacağı iddia ediliyor. Şu anda üreticilerle beraberiz. Yani buğdaylarını falan getirmişler şu anda. Evet, yaklaşıyoruz kendilerine. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ensar Dumlu, Kargın'dan.
Evet.
Bu sene buğday rekoltesi aslında yağan yağmurlara göre milletin abarttığı gibi değil. Buğday rekoltesi dönüme 200-250 kilo arası veriyor. Çok yağmur yağdığından dolayı bu sene protein değeri de düşük. Buğdaylarımızın hepsi yemlik fiyatına gitti. Ama arpa beklentimizin hem üstünde hem de protein değeri değil. Arpadan çok memnunuz bu sene ama buğdayın hem fiyatı hem de protein değeri hem de verimin düşük olması bu sene bizi açıkçası üzdü.
Buraya şimdi siz ürününüzü getirdiniz.
Evet.
Bunu randevu sistemle mi alıyorsunuz?
Evet, randevulu sistemle alıyoruz. Bize gün veriyor. Gününde getiriyoruz. Veriyoruz burada. Ödemelerimiz de bir ay içinde devletimizin takdir ettiği zaman verilecek.
Verilecek. Nasıl fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Buğdayların da ya bu sene zaten fiyatlar beklentimizin çok altında kaldı. İşin açıkçası biz buğdayı 10 liranın üstünde, arpayı da 9 lira, 9,5 lira civarında bekliyorduk.
Evet.
Ama üretim rekoltesi, çıkan işte ürün miktarı, düşen yağış miktarı bunu etkilediği için böyle bir karar alındı. Böyle bir talihsiz bir fiyat açıklaması yapıldı. Fiyatlardan memnun değiliz. İşin doğrusu. Şimdi protein değerinin düşük çıkması buğdayın fiyatını daha da aşağı çekti. Bu da çok büyük mağduriyetler yaşattı, yaşatacak.
Yani şu anda komisyoncunun aldığı fiyatlar onlar da çok...
Ya yok, zaten yine Allah'a şükür TMO açıldı, yoksa komisyoncu 5000-5500 lira civarında alım yapıyor. Bizim yine buğdayımız TMO'da en düşük 7500 lira artı 1000 lira destekle 8500 liraya gidiyor. Arpa da 7000 lira artı 50 kuruş da desteği var. 7,5 lira civarında gidiyor.
Teşekkür ediyoruz.
Evet,
Evet, sevgili izleyiciler, Tercan Bölge Haber devam ediyor. Bugün Erzincan'ın Tercan ilçesine bağlı Mercan beldesinde toprak mahsullerinin önündeyiz. Evet, şu anda yine arkadaşlar hareket halindeler. Sıralar geldi, yavaş yavaş mahsullerini ofise götürüp döküyorlar. Ne diyelim, hoşça kalın, dostça kalın. Tercan Bölge Haber'de kalın, bereketli olsun.